Evet arkadaşlar, şekilde göründüğü gibi şöyle ceviz, fındık kırma afaratı. Hiç zorlanmadan, fındığı hiç kır, içini kırmadan sadece kabuğunu kırıyor. Fındık kırma ve ceviz kırma aparatı. Yaptım ve oldu. Bu şöyle şuraya zeytini koyuyorsun, itiyorsun, kır, kırıyor zeytini. Çekiyorsun buradaki boşluktan aşağı, aşağıya veriyor kırık zeytini. Bu şekilde gördüğünüz gibi çocuk kütüphanesi. Oldukça şık ve yakışıklı bir şekilde oldu herhalde. Çok da yakışacaktır çocukların odasına, öyle tahmin ediyorum. Çok da güzel yani, şu şekilde göründüğü gibi. Bacası macası. Bu da yine çocuklar için ders çalışır. Ders çalıştıktan sonra yerine koyabileceği katlanır sehpası. Şöyle. Böyle. Şu da çocuklar için oturağı, çocuk oturağı. Böyle oturacak. Tabii biz büyükler oturamıyoruz. Bunda dersini çalışacak. Oturacak. Şekilde görüldüğü gibi el emeği, gözümün nuru, yaptım oldu.